Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok farklı bir içerikle geldim. Arkadaşlar biz Pasyaz Hasan biliyorsunuz. Onunla gameplay videosu için maça girdik. Maç modda geçmiyordu. Yine moda atladık ama modun ana yeri değil, farklı bir yer. Oraya da bir arkadaş geldi. Beni face to face'te vurdu. Sonra laf etti, bir şeyler yaptı böyle. Garip şeyler oldu. Zaten onlar gelecek. İzleyeceksiniz, o ekran gelecek size. Sonra bir vs falan attık. Garip bir video oldu. Güzel de bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Bu arada artık düzenli videolar gelecek. Videoya like atmayı unutmayın. Lütfen. Şimdi beni seviyorsanız şu an bir aşağı gelip bir like atarsanız çok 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 sevinirim. Like attıysanız hadi videoya geçelim. Önümde.
Silahım yok.
Lan dönemedim. Dönemedim, dönemedim, dönemedim.
Sakin ol.
Geliyor geliyor, dur. Lan oğlum. O bir de yumruk.
Ne oldu lan? He?
Lan oğlum niye yumruk atıyorsun? Niye yumruk atıyorsun? Niye?
Sarı mumya giden oyuncu mu oldun he?
Oğlum dur, ismini aldım lan senin. İsmini aldım senin, ismini. Bekle, istek atacağım sana, bekle. Arkadaşlar durun, ismini aldım arkadaşın. Kayıttan bakıyorum şu anda. Kaydı kapattım biraz önce. Bakalım kabul edecek mi? Lobi gelsene. 2 dakika. Gerçekten çok sinir oldum. VS'de fark atamazsam uyuyamam. Aha, kabul etti lan. Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Buyur kardeşim.
<laughs> Oğlum sen hayırdır?
Birader sen hayırdır?
Niye yumruk attın ki?
Ne hayırdır?
Niye durduk yere yumruk attın ki?
Giymişsin mumyayı. Almışsın üst seviye kask falan. Hesap güzel. Botsun. Oyunculuk sıfır.
Oyunculuk sıfır. Sen çok mu iyi oyuncusun? Dur bakayım.
Mermi atamadım.
5.43 KD'm var kardeşim. Yani çok mu iyi olduğunu düşünüyorum peki? Sen bana TDM'de mermi atabileceğini düşünüyor musun? Ha?
TDM'de sana sayı vermem.
Yok ya.
TDM'de bana sayı verme. Bu kadar da iddialısın. Kanka bak, ben biraz önce de videodaydım. Tamam mı? Şu anda videodayım. Kabul ediyorsan şu an hala kayıttayım. Yensem de yenilsem de söz paylaşacağım. Kabul ediyor musun bunu?
Benim için hiç sorun değil kardeşim. Sen izleyicilerine rezil olacaksın sadece.
Oğlum sen çok iddialısın. Bak sen çok iddialısın.
Tabii.
Dur, oda kartım açık olması lazım. Bekle. Arkadaşlar bu arada biraz önce ilk elimde, tamam mı? Elim çok soğuk. Ona rağmen oynayacağım ve büyük ihtimalle de rahat yenerim diye düşünüyorum. Arkadaşın oyununu bilmiyorum. Sadece bir face to face girdik. Arkadaş face to face'te aldı beni. Eline sağlık, eline koluna sağlık bu arada bak. O face to face'te güzel oynadı. Aldı. Benim bir aim'im kaydı. Önemli olan face to face'te alması değil. Belki çok güzel oyuncudur. Ama durduk yere yani lagaluga yaptı. Durduk yere yumruk attı. Niye yaptı onu anlamadım. Var bir derdi var, <laughs> bilmiyorum. Anlayamadım. Tümünü de açayım. Sesimi de duysun abi. Hadi bakalım bir oynayalım. Dur, aim'im bir kaydı hocam. Oy.
Blue team has scored for the first time.
Oy.
Oy. Göreceksin sen daha sana daha ne ben oylar yapacağım, bekle. Güzel sıktı. Hayır lan. Arkadaşlar çok vurdum bu arada, 86 gösteriyor. Nasıl oluyor? Ben onu anlayamadım. Neyse dur, aşağı inmem lazım. Güzel güzel, aynı yerden sıktık. Aynı yerden sıktık, gel kanka. Oy çok güzel vurdu. Oradan gel. Gel bakalım, oradan gel bir de.
98 lan oğlum, nasıl? Neyse, helal olsun. Güzel oynuyor bak, çok güzel oynuyor. Ama ben bu VS'yi vermeyeceğim ona. Kanka neredesin? Yani. Ölmen lazım. Güzel döndürdüm de sıkamadım. Dur. Bir tık canımın toplanması lazım hocam. Bir tık. Çok güzel. HS yedin. HS yedin.
Mermim kalmadı.
<laughs> Mermim kalmadı. Güzel abi. 3-3. 3-3 güzel gidiyor. Güzel. Zevkli bir VS oluyor bu arada. Ay çok iyi vurdu. 104. Ama o da güzel vurdu. Helal olsun. Yani keşke yumruk atmasaydı. Keşke yapmasaydı onu. Ama neyse bakalım. Çok çok temiz ya. Çok temiz vuruş. Kanka dur. Sakin ol. Lan dur lan dur lan. Dur dur la dur dur la. Bayağı iyi vurdu. Tamam. Ben de çıktım. <laughs> Aynı şeyi denedik. Güzel. Güzel güzel. Güzel. 5-5. 5-5 ama kaybetmeyeceğim kanka sana. Neredesin? Fena değil. Yine güzel bir vuruş. Bak bu da çok tertemizdi ya.
Ne çıktın oraya?
<laughs> Bu da tertemiz bir vuruştu. Kanka neredesin? Oğlum atladın zannettim.
Her cenazede mi araçlanmadı kardeşim?
Bir şey diyeyim mi? Bak yemin ederim o kadar garip bir oyun tarzı var ki. O kadar garip bir oyun tarzı var ki. Çözemedim. Öl artık. <laughs>
Yapamadım.
Kaçamadım. Kaçırtmazlar oğlum. Hayır ya. Kendi hatam abi. Kendi hatam. Kendi düşen alamaz. Güzel ters.
Çok mu komik kardeşim?
Tersten çok mu komik kardeşim? Göreceksin. Göreceksin o. Lan yedireceğim lan bu lafları.
Takıldım ya, şansına var ya.
Ya yürü, <laughs> yürü git ya şansına diyor. Aynen kanka, oradan zıpla.
<laughs>
Aha.
Of the match is over, and the blue team is in the lead.
Lan 111. Nasıl? Hocam. Çık artık ya. Lan kaçma artık, gel şuraya. <laughs>
Lan öl artık ya.
Aa, çıldıracağım. Abi bu nasıl bir ping midir, joystick midir, ben anlamıyorum bunu ya. Nasıl öldüm anlamadım orada.
Oy, ne ara geldin lan? Ah. Takıldım.
Güzel. Daha seri oynamam lazım bu arkadaşa. Çok daha seri oynamam gerekiyor. 106. Şaka mı? Hocam şaka mı?
YouTuber abi.
Ya hala dalga geçiyor. Oğlum yedireceğim ki bu laflarını. Yiyeceksin ki. Hadi bakayım. Şöyle. Şöyle bir tur daha yat sen. Bir tur daha yat. Güzel. Güzel vurdun abi. Çok güzel yedin o eseyi. Abi eline sağlık. Güzel oynuyorsun. Güzel oynuyor. Okey. Eline sağlık. Çok güzel oynuyorsun ama
Hayır.
Reload'da kaldım ya. Reload'da kaldım. Hoş olmadı derken vurdum biraz. Can basamaz. O canı basamazsın.
Hiç duvar.
Duvar yedim diyor bir de. Yat aşağı. Hadi bakayım. Oy.
Oğlum nasıl denk getirebiliyor bu zaman? Çok şanslısın. Aşırı şanslısın, aşırı. Aşırı timing yiyorum ya. Yat bakayım şöyle bir 3 ES ile 3 ES ile uğurlayalım kardeşim sana.
Mermi atamadım.
Hadi bakayım.
Hayır.
Son saniyelerde sıçırtıyorum arkadaşlar bir tık.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bir tık.
Lan.
<laughs> Güzel vurdu. Güzel vurdu.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Güzel, hayır hayır hayır. Tutuştu. Bir tık arkadaş galiba yanık kokusu geldi.
The blue team
Yanık kokusu geldi kardeşim.
Hayır be. Hayır be.
<laughs> Yok YouTuber'sın. Öylesin böylesin. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok güzel bir vs oldu. Başa baş bir maç oldu bence. 20'ye 17. Yani 3 fark attım. Çok fazla fark atamadım. Çünkü gerçekten güzel oynuyor. Sadece yaptığı terbiyesizlikti. Başka hiçbir şey değil. Bak maç içerisinde de birkaç terbiyesizliği oldu. Bakalım bir lobiye gidelim. Bir yorumlarını alalım arkadaşımızın. Bakalım neler diyecek. Alo, ses aç.
Sesim açık kardeşim. Sen çok şanslı birisin.
Ben çok şanslı biriyim. Oğlum asıl sen çok şanslısın lan.
Tabii.
Yani o kadar timing yedim ki o kadar, bak sen dua et, sana daha fazla fark atmadım.
Tecrübe kardeşim. Sen anlamazsın tabii.
<laughs> Sen yenildin hala öyle konuşmaya devam edecek misin?
Anla ki. Anla ki bir durumda.
He, unlucky bir durum, okey. Ben şanslıydım.
Şanslıydın tabii.
Okey. Neyse ben bir şey demiyorum. Senin eline koluna sağlık, gerçekten güzel oynadın. Sadece o yaptığın terbiyesizlik yani yumruk atmak falan çocukça şeyler yakışmıyor.
Sen-
Yenildiğin zaman eline sağlık falan demeyi öğrenmen gerekiyor kanka. Bunları öğren.
Doğrudur kardeşim. Senin de eline sağlık. Bir daha denk gelirsek sana bu sefer bıçak atacağım.
<laughs>
Yumruk az geldi.
Sen doyumsuzsun galiba. Neyse ben seninle çok uğraşmıyorum. Senin eline koluna sağlık. Çok güzel oynadın.
Aynen aynen.
Onu bunu boş ver. Sen de bir iddiaya girdin. Tam iddiayı kabul ettin. Bu videoyu yayınlayabilir miyim? Bunun izni veriyor musun? Adamsan bunun izni verirsin. Bak şu kadar adamsan şunun izni verirsin bana. Konuşamadım.
Hiçbir şeyden korkum yok kardeşim. Paylaş istediğin gibi.
Allah Allah, tamam tamam. Teşekkür ederim. Bu izni verdiğin için sana teşekkür ederim. Tekrardan eline koluna sağlık. Sen de düşmanca bitirmek istemiyorum. Güzel oyuncusun. Eyvallah. Tek yaptın. Akıllanmıyorsun oğlum. <laughs> Çok terbiyesiz bir arkadaşsın.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Gülme lan.
Ben sadece sarı momya tilt olduğum için bot seni. Sen bir daha denk gelirsin ama.
Çıkartamadın galiba. Ya tamam ben gidiyorum ya. <laughs> Hadi bay.
Hadi uza. İkile.
Dur oğlum. <laughs> Atacağım lan seni. Dur dur atacağım seni, dur. Sen bana ikile mi dedin biraz önce? Hadi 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 defol hadi. Arkadaşlar şunu da sileyim.
Lan nereye gitti? Ha? Şunu da sileyim yeter. Neyse arkadaşlar, bence çok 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 güzel bir video oldu. Normal gameplay çekmeye girmiştik. <laughs> Elimizde bu oldu yani, böyle bir içerik oldu. Umarım videoyu izlerken zevk almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Ben VS'de falan gayet eğlendim, gayet gülüyordum zaten. Dediğim gibi bence çocuk iyi bir çocuktu <laughs> ama niye böyle yaptı bilmiyorum. Oyunculuk konusunda iyi bir oyunculuğu var. Karakter konusunda birazcık yoksun arkadaşımız. Neyse, çok önemli değil böyle şeyler. Böyle videoların devamı için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok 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 seviyorum. Benim için çok değerlisiniz. İyi ki varsınız. Destek yorumu da bırakmayı unutmayın. Yorumları kalpliyorum biliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.